Campo. Kalades düştü kalktı. Yardımcı hakem faul diyor Hacı'nın yaptığı pozisyona. Serbest vuruşu Real Madrid kullanacak. İki usta ayağın diyaloğunu izliyoruz. Hagi ve Roberto Carlos. İkinci Louis'de Süper Kupa'da tek gol var. kırk bir penaltı Jardel. Mükemmel bir hareket Hagi'den. Roberto Carlos'u adeta sürklase ediyor. Hagi'nin faul beklentisi sonuç getirmedi. Devam dedi Günter Benkö. Ümit Davala. Carlos. Korner. İşte Hagi. Karşısında bir başka usta ayak. İnanılmaz bir hareket, inanılmaz bir pozisyon. Ustalığını Süper Kupa'da da konuşturuyor. Ardından da olmaz böyle karar diyor.